Başladı.
Boğaz'ın yargıcı ve tayfasıyla berabersiniz. Karşıya yüzdük. Bayağı bir vadireli geçti. Şimdi ekibimle beraber tekrar atlıyoruz. Mekana geldik. Vaniköy'e kapanıyoruz. İkinci köprünün altında biraz sonra görüşmek dileğiyle. Yağla bakayım hamsi. Yağla açıl.
Bayrak.
Mami yağla. Tartalım.
Ölürsek cennet bizim, kalırsak vatan.
Yağla. Eyvan.
Wow!
Evet ve yaverim fırıncıman.
Ölürsek cennet bizim, kalırsak vatan bizim.
Bu yola başka oldu.
Aa, bayrak ıslattık.
Ya felaket.